Evet, Oğlak yine toprak grubu, dolayısıyla biraz karamsarlık bekliyoruz, deneyimleme bekliyoruz. İşte tutma, materyal elleme, dokunma, dokunarak deneyimleme. Daha kendi içerisinde yaşayan bir burç Oğlak ve böyle öğreniyor hayatı.
İçe kapanık diyebilir miyiz?
Genelde içe kapanık, olgunlaşmayla beraber daha esprili, daha sosyalleşmeye başlıyorlar ama ilk çocukluk çağlarını genelde karamsar ve hani tek gördüğümüz kişi. Belli statükoları var. Yani işte şuna ulaşmak basamaklarla yaşamayı seven biri. Dolayısıyla böyle adım adım olan oyuncaklar. İşte mesela ödül sisteminde bunu alır, bunu yaparsan bir daha büyüyor. Hep işte kademe atlatmak çocuğa faydalı olacaktır. Eğer böyle bir sistem kuruyorsak. Yine sayısal
Bireysel olmayı mı sever demiştin?
Bireysel olmayı seviyor. Yani çok
Belki çok da zorlamamak lazım. Hani böyle işte sosyalleşsin, toplu aktivite. Yani mesela bazı çocuklar bizim burada işte danslı aktivitelere katılmayı tercih etmiyor. Ama masa oyununda çok mutlu. Zor yani. Eğer mesela bu bir işte oğlaksa çok da zorlamamak lazım.
Evet. Oğlak'ta masa oyunlarında daha çok görürüz. Evet, çok da arkadaş olmaya da zorlamamak lazım. Genelde zaten hayat boyu 3-4 tane arkadaşları oluyor. Tek bir Yani kendi hayat hedeflerine doğru ilerledikleri için daha bireyde yaşayan bir grup burası.
Yalnızlığı sever.
Ve dünyayı deneyimlemesine dediğim gibi izin vermek lazım. Kendi bir şey sorup, işte daha mesela oğlak için iskeleti olan oyuncaklar daha faydalıdır, Lego gibi. Birbirinin üzerine takılarak ve yükselerek ilerleyen.
Yine adım adım gidecek ve kuracak, sonunu görecek.
Evet, çünkü sonunu görecek ve onu saklayacak.
O zaman sabırlılar herhalde.
Tabii ki sabırlılar. Yani zaten bir strateji belirlemek sabır isteyen bir şey.
Tabii ki işte bekleyecek.
O stratejiyi orada görüyoruz. Mesela buraya hayal satamayız, satmamalıyız. Yani işte şöyle olursa seni tatile götüreceğim. Bir kere götürmediğimiz zaman bitti.
İşlemez.
Realiteyi vermemiz lazım.
Belki sen önce bunu yap, sonra ikinci adımda tatile gideceğiz gibi bir şey.
Evet, ama tatile götürmedik. Bir daha onu yapamayız.
Bir daha işlemez.
Yani realiteyle çok çalışan bir burç olduğu için.
Evet, güven duygusu önemli o zaman.